on iki Şubat iki bin yirmi dört. Çiğdemler şu an açtığı için arılarımız da ne yapıyor? Çiğdemlerden bol bol polen toparlayıp getiriyor. Arka ayaklarında polen var zaten şu an. Yine toplamaya devam. Ballı babalar da açmış. Bunlardan da arılar e, bal getiriyorlar dolayısıyla. Bugün on iki Şubat iki bin yirmi dört. E, hava kapalı. on yedi derece bir sıcaklık var. Ilık bir hava var. Çiğdemlerden polen geldiğine göre, ballı babalardan da az az bal geldiğine göre bütün kovanlarda da hafif faaliyet var. Demek ki ana arı yumurtlamaya hazırlık yapıyor. Dolayısıyla ne oluyor? Yavru bakımı durumu gel- gelişecek. Önümüzde öyle bir konu oluşuyor. O zaman ne yapıyorum ben de? Hem kış beslemesine destek hem de oluşacak yavruların, larvaların beslenmesi için, ana arıya süt üretip ana arının beslenmesi için ikiye bir oranında şerbet vereceğim. Buyurun izleyelim. İki şeker bir oranında hazırladığımız şerbetimizi de burada e, arıya vereceğim ben bunu. Hazır bu da. İçinde neler var? Kekik suyu var. Biraz bal karıştırdım. E, limon var. E, her kovan aşağı yukarı beş yüz ile altı yüz gram arası düşen miktarda e, buzul poşetlerini hazırladım ben bunu. Şimdi verilmeye başlayacağım. on on beş gün oldu bakmaya da, bakalım arımız ne yapıyor şu an. Yakından izleyelim. Arımız gayet sakin bir şekilde e, kek yiyen var. İşte fondana gelen var. Gezinen var. Ben bunlara yarımşar kilo kekle su ihtiyaçlarını gidermek için fondon vermiştim. Bunu yemişler. Yarımşar, yarımşar yemişler, yemişler hepsinden. Az az kekle fondon var. Ben bunları şimdi altı yüzler yedi yüz gram şerbet de vereceğim. Hadi bakalım. ikiye bir oranında hazırladığım buzdolabı poşetindeki şerbetleri arıya böyle verdim. Kek de var. Az az fondon da var. Bu şekilde hepsine sırayla devam.